<laughs> Şeydeki.
Kırılacak.
Tamam. Evet.
Evet.
Oha, millet bizi görünce diyecek bunlar ne kadar iyi. Ne diyelim?
Evet, şu an gayet iyi.
Şimdi akşam mı? Herkese iyi akşamlar diyelim.
Tamam.
Tamam ve direkt gidelim, kırpmayalım, düzenlemeyelim, direkt atalım. Hadi.
<clears throat> Bir, iki.
iki, üç. Herkese iyi akşamlar. <laughs>
<laughs>
Ataköy konutları sakinleri, sanki onlara sesleniyorum.
Tamam ya. Merhabalar.
Herkese iyi akşamlar.
Ne iyi akşamını?
Niye akşamları ya? Belki gündüz izleyecek.
Evet, çok saçma.
Tamam, o zaman herkese merhabalar diyoruz. bir, iki, üç. Herkese merhabalar.
Bu klişeyi yapmayacaktık. Ee, tamam, merhabalar.
Başını dur bekle. bir, iki, üç başını. <laughs> Giriyorum moda girme. Selamlar herkese diyeyim.
Selam millet.
Selam millet, biz geldik. Evet hadi hadi.
Selam millet. Selam Nur'un arkadaşları.
Selam.
Mükemmel altmış tane kocaman bir abone sayımız var.
Abone ve artmakta olan abone. Sizlere güveniyoruz.
Evet, her bir altmış kişinin her bir üyesine, birer üyesine teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle yanımızda olduğunuz için, bizi beklediğiniz için.
Evet, biraz e, enteresan çünkü içeriğimiz yok, konumuz yok.
Evet, böyle dümdüz geldik.
Yani geldik ve gideceğiz gibi ama bilmiyorum, neyse. Nur'un motivasyonunu düşürmeyeceğim.
Ben, ben bir kere çok iyi düşünüyorum. Bayağı olumlu bakıyorum. Olacak ya. Olacak.
Umarım öyle olur. Ben şahsen ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, Nur'a İngilizce öğreteceğim derste. Daha önce çok e, istedim Nur'a İngilizce öğretmeyi. Kendisi kabul etmiyordu. İşte bu karantina döneminde birazcık akıllandı. Benden İngilizce e, ders vermemi istedi. Bu arada ben İngilizce öğretmeni değilim. Herhangi bir eğitim almadım bu konuda.
Bu kamu spotu.
Evet, yani bunun altını çizeyim. Ne olur ne olmaz bilemiyorum ki yani sonradan.
Aynen sonra.
Sadece işte mimarım. Ekstra özel ders veriyorum İngilizce'de ya da online ders veriyorum. Öyle oradan konu açıldı. Nur da dedi ki tamam buldum dedi. Ben YouTube kanalı açacağım. Sen bana İngilizce öğret dedi. Hani eğlenerek bir şeyler yaparız. Yeri gelir İngilizce öğretirsin. Hani başka konu başka yerlere geçebilir.
Spor yaparız bazen. Ablam çok iyi pilates yapıyor.
İşte
Ben boks yapıyorum zaten.
bunu demeseydin iyiydi de neyse.
<laughs> Karantina sürecinden önce diyelim o zaman.
Aa, yani olmadı resim videoları falan. Yani renkli bir kanal olacak.
Aynen, yani her an her şey olabilir bu kanalda.
İşte, işte kanal deli mi sakin mi? Nur.
Mesela bugün sakin miyiz, deli miyiz? Hangi taraftayız? Bunu yani göstereceğiz.
Yani sakin taraf genelde ben oluyorum. Deli taraf Nur oluyor. Biraz dengelemeye çalışacağım.
Ben sadece açken sakinim. Değil mi?
Evet, açken böyle ruhu çekilmiş gibi oluyor. Onun dışında Genelde ben sakin, Nur deli oluyor.
Aynen, yani biraz zıt karakterleriz ve bir alanda böyle videolar çekmek nasıl olur?
Bir odada evet çok zor oluyor bazen Nur'un sesi.
Mesela bazen kalkıyoruz işte herkes ne günaydın günaydın. Ben öyle değilim, direkt günaydın falan yapıyorum. Ablam tam tersi, çok sakin hep ve bana böyle yapar. Günaydın Nur.
Biraz sesini kıs. Daha yeni uyandım. Ben genelde bu modda oluyorum.
Ve asla iflah olmuyorum ve bunu hiç duymamışım gibi dönüyorum ve diyorum ki kaç kadeh kırıldı. Ablam da diyor ki Nur.
<laughs> Evet.
Sinir noktası bu Nur.
Nur.
Böyle işte. Ben de ziraat mühendisliği okuyorum. İkinci sınıftayım. Ee, Adana Çukurova'da okuyorum. Böyle bir fikir geldi aklıma. Ve ablama döndüm gecenin ikisinde dedim ki ne dersin?
Yani biraz da gecenin ikisi olması e, benim böyle şey anıma geldi böyle. Hem uykusuzum hem sıkılmışım bütün gün falan. Olur dedim ama
Sabah kalktı ve ablam dedi ki Nur.
sabah kalktım ve
Ben de dedim herhalde bir şey oldu. Ve ablam dedi ki Nur dün biz ne yaptık?
ben sana ne söyledim yani YouTube YouTube ama hiç yani o modda değilim ha.
Gören de içirdim ve uyandığında ne olduğunu hatırlamıyorum, bir İrem gibiydi.
Ya ya ben çok sevmiyorum sosyal medyayı. Mesela e, Instagram hesabımda bile fotoğraflarım yok. Yani ne bileyim yaptığım resimleri falan paylaşıyorum.
Ablama diyorum ki birazdan çekim falan yapacağız, ayarlamalar yapalım.
Aynen.
Ablam diyor ki Nur bir dakika dur, ben Instagram'da canlı yayın açmamış insan.
Ya dedim canlı yayın bile açmadım yani. Neyse.
Ben bilirsiniz ki her gün bir kafede sahne alıyorum, her gün bir tiyatro.
Hayır ama alakası yok. Yani bilmiyorum. Bakalım. Bakalım nasıl gelişecek. Belki bu yolda Nur tek başına ilerleyecek canım kardeşim.
Ne? <laughs> Zoom ne?
<laughs> Şaka. Şaka.
Sizleri de bekliyoruz. Böyle eğlenelim istiyoruz açıkçası. Çünkü biliyorsunuz karantina geçmiyor. Çok sıkıldık yani. O yüzden bazen evde duvarlara tırmanırken ablam çekecek. Ya da İrem abla otuz beş saat kesintisiz uyuyacak mı?
Onu yapıyorum. Full yatıyorum.
Bir kere ablam hiç kalkmadı. Dedim herhalde bu hakkı rahmetine kavuştu, bir dürteyim artık dedim.
Evet, arada kontrol ediliyorum.
Gerçekten korkuyorum, ben diyorum ki abla. Dedi ki efendim Nur.
Yani uykumu bölecek ne oldu? Öyle. Ben İrem. Sakin taraf.
Ben Nur. Deli taraf. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım sizi memnun ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.